Arkadaşlar, en çok sorulan soru. Hocam deli gibi kıymet verdim, deli gibi emek verdim. Neden benim ilişkim olmuyor, kıymetim bilinmiyor? Arkadaşlar, bu zamana kadar emeğinin karşılığını alan, deli gibi tek taraflı fedakarlık yapıp da mutlu olan bir insan hayatımda tanımadım da görmedim de şahit de olmadım. Dolayısıyla çok emek vermek, çok kıymet vermek işe yaramıyor. Karşı taraf tarafından değersiz görülüyorsunuz ve terk edilmeye mahkumsunuz. Değersizlik hissini yaşayan insan kaybetmeme korkusuyla daha çok saçmalayıp hata yapıyor. Lütfen arkadaşlar, ilk önce öz saygınızı koruyun ve kendinize kıymet verin. Sizi kendi hatlarınızla ve karakterinizle kabullenen insan zaten sizi üzmek istemez. Geri durur bir tık sizi üzecek şeylerden. Ve haricinde lütfen insanlarla iletişim kurarken, onları seçerken dinleyin. Aktarımda bulunmaya çalışmayın çok fazla. Kendinizi anlatmaya çalışmayın. Bunu yaparken karşı taraftaki ince nüansları, ayrıntıları kaçırıyoruz çünkü. Adam kendini anlatıyor ya da kadın yüzlerce ayrıntı detay veriyor. Ama biz orada neyle meşgulüz? Kendimizi anlatmakla meşgulüz. Yaptığımız en büyük hata bu. Güzel dinleyin, birazcık serin durun, İnsanlar sizin kıymetinizi bilsin ve lütfen sessizce gitmeyi bilelim eğer hak etmiyorsa bizi.